İyi. Hemen hemen bitmiş. Birkaç güne yerleşiriz. İlk sayı için çalışmalara başlarız.
Evet. Merhaba.
Oo Hakan kardeş merhaba. Ee, nasıl buldun büromuzu?
Güzel.
Senin odan yukarıda. Bakalım mı?
Bakalım.
Hadi.
Tabelayı balkona asıyorum.
Tamam. Ee, beğendin mi?
Güzel. Panelde olanları duydunuz mu?
Duyduk, şaşırdık.
Anlattılar mı her şeyi?
Anlattılar ya. Aslan parçası gibiymişsin. Duyduk. Aferin Hakan kardeş.
Ne haber?
Birkaç kişi çıkıp gitti. İçeride işçiler var. Başka kimse var mı bilmiyorum. Görmedim.
İşçiler de çıkıp gitsin. Gerisi kısmet artık.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Cemile de iş buldu. Çalışıyor. Çalışıyor da Ali de Cemile'yi yanında çalıştığı adamdan kıskanıyor. Sen çalışma, sana çocuklara ben bakarım diyor ama Cemile Hanım tutturmuş, çalışacakmış.
Ama Ali de sapıtmış diyorlar. Düğün yapmaya kalkışmış. Düğün davetiyelerini pencereden sokağa savurmuş ayol.
Vallahi mı?
Cemile'yi unutamadı galiba.
Nispet yapıyor belki. Belki de kıskandırmak istiyor.
Ne olursa olsun. Ne de olsa eski karısı. Çocuklarının anası. Üzerinde söz hakkı var. Namus bu ayol. Başka şeye benzer mi?
Tabii benzemez.
Ben gördüm bu sabah Cemile'yi. Osman'ı da almış bir yere gidiyordu. E nereye gidiyordu bilmem artık. İşe mi, adama mı? Günahı boynuna.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.